Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü, o gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Havada bulut yok, bu ne fidandır, şu neme <coughs> gülü şemendir, giden yer mi yok acep nedendir? Hoş gelişler Mustafa Kemal Paşa, hoş gelişler Mustafa Kemal Paşa.
Askeri milletim bayrağınla çok yaşa. Askeri milletin bayrağınla çok yaşa. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri. Türk'üm askeri, hey Türk'üm askeri, soldan sola, soldan sağa, salla bayrağı düşman üstüne, hey düşman üstüne, hey.